Ne haber, iyi misin? Ne var ne yok? Hoş geldin.
Özgür Yaprak ismim.
Memnun oldum, sağ olasın.
Manisa Şehzadeler İlçesi Adnan Menderes Mahallesi'nde geçtiğimiz Aralık ayında temeli atılan beş yüz altmış yataklı şehir hastanesinin proje sorumluları Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü makamında ziyaret etti. Şehir Hastaneleri Proje Koordinatörü Necip Atay, Manisa Proje Koordinatörü Tunç Duygun, Proje Dizayn Koordinatörü Mimar Özlem Gülen Özmaden, Harita Teknikeri Sinan Engin, Sağlık Bakanlığı'nda danışman olarak görev yapan Özgür Bora Yaprağı konuk eden Başkan Ergün çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Sondaj çalışmalarının sonuna geldik e, zemin etüdü için. Ondan sonra bir taraftan da proje çalışmalarını yürütüyoruz.
Proje Koordinatörü Necip Atay'ın taleplerini dinleyen Başkan Ergün, makamlar sıkıntıları çözmek için vardır. Manisa için tek bir çivi çakan bile olursa biz buna destek veririz. Biz de imkanlarımız dahilinde destek vererek Manisalı vatandaşlarımıza beş yüz altmış yataklı güzel bir hastaneyi inşallah kısa süre içerisinde kazandırırız. Ortak paydamız Manisa'ya hizmet diye konuştu.
Yani makamlar sıkıntıları çözmek için var. Sonuçta biz de elimizden gelen neyse e, yapmaya çalışacağız tabii ki. Yani Manisa'ya güzel bir beş yüz altmış yataklı hastane inşallah en kısa sürede kazandıralım.
Evet, inşallah.
Tek temennimiz o.